Oo, vay hak. Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Aman efendim bendeniz Hacı Cavcav yani Hacivat. Geldik buraya eğlenirken düşündürmeye. Konuk olduk One Tower alışveriş merkezi sayesinde evlerinize. Biz güldürelim, siz anlayın. Her kahkahanızda mutlu olun. Bu güzel Ramazan ayının bereketi bolca evlerinize dolsun. Geldik yine karşınıza sizlerle biraz muhabbet etmeye. Biz anlatalım, siz ders alın, birlikte eğlenmeye. Karagöz'üm gelse de burada birazcık muhabbet etsek, sizler güldükçe bizler de böyle gülümsediğiniz için mutlu olsak. Ah Karagöz'üm neredesin?
Oy!
Ah ne oluyor ya?
Of bittim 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 bittim. Ay,
Eyvah eyvah, Karagöz'e bir şey olmuş. Karagöz'üm iki gözüm bak geldik yanına, nerelerdesin?
Ah, ah başıma gelenler.
Karagöz'üm gelsene aşağıya.
Gelemiyorum.
Karagöz'üm hayırdır hayır.
Hayırdır hayır.
Karagöz'üm merhaba merhaba.
Sen de hoş geldin suda pişmiş balkabağı.
Karagöz'üm ne oldu hayırdır?
Ay, ay, ay.
Ne oldu Karagöz'üm?
Karnım 10 kilo.
E?
Ah yürüyemiyorum. Ay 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 ay. Allah.
Karagöz'üm kalk ayağa kalk.
Aa, kalk.
Karagöz'üm ne oldu?
Ayağa kalkamıyorum. Eyvah eyvah.
Karagöz'üm niye böylesin?
Hiç sorma, hiç sorma.
Karagöz'üm ne yapıyorsun be adam?
Ayağa kalkamıyorum Allah.
Karagöz'üm dur ben sana yardım edeyim.
Ay kalk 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 kalk. Ay, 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 Allah.
Ah Karagöz'üm ne oldu sana be?
Ama hiç sorma. Hacivat hacivat.
Ya sordum gitti, ne oldu?
Ben çok kötü bir şey yaptım.
Eyvah eyvah eyvah. Bunun başımıza geleceğini biliyordum. Karakola gittin mi?
Niye be?
Karakola gittin mi?
Ya niye gideyim karakola?
İfadeni verdin mi?
He?
İfadeni verdin mi?
Fidye niye vereyim be karakolda?
Ya fidye değil, ifade ifade.
Ha istifade.
Ya ne istifadesi, ifade. Karakola gittim.
Ya niye gideyim karakola be adam? Ay, dur şuraya da yaslanayım. Hiç iyi değilim.
Karagöz'üm sana soruyorum, ne yaptın ne ettin diyorum, doğru dürüst anlatmıyorsun. Ben de merak ettim. Çoluk çocuk merak etti.
Ay tamam söyleyeceğim.
E hadi söyle.
Şimdi orucumu açtım.
Bunda ne var? Herkes açıyor.
Ama başladım yemeğe.
Sonra?
Yedim, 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 yedim.
Tamam. Diyelim ki fazla yedin.
İşte öyle değil. Sonra sofradan kalktım.
Tamam, güzel.
Çayımı içtim. Sonra bir daha oturdum. Yedim, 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 yedim.
Amanın sen ne yaptın be adam? Allah Allah! Bir ordumu doyuruyorsun.
Sorma, sorma. Ordu değil de Artvin doyuruyorum.
Yahu! Ne yapıyorsun bu kadar yemek yiyip?
Sonra tekrar kalktım. Bir daha çay içtim. Sonra masaya oturdum. Televizyonu açtım. Yedim, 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 yedim.
Eyvah eyvah eyvah! Sen ne yaptın be adam? Allah Allah, sonra ne oldu?
Aa, sonra bir baktım saat 12. Sonra yatayım dedim.
Tamam yattın işte. Nasıl uyuduysan.
İşte asıl mesele orada başladı. Yattım. Sonra uyuyamıyorum. Bir sağa dönüyorum, bir sola dönüyorum. Bir sağa dönüyorum, bir sola dönüyorum. Sonra dedim ki kuzuları sayayım, belki uyurum.
O kuzu değil, koyun.
Tamam koyunları sayayım dedim. Uyumaya başlarım dedim. Bir koyun atladı çitten, iki koyun atladı çitten, üç koyun atladı çitten. Dört koyun atladı çitten. Sonra baktım koyunlar böyle koyun çevirme gibi gözükmeye başladı. Sonra yine karnım acıktı.
Eyvah!
Kalktım buzdolabını açtım. Ne göreyim?
Ne gördün?
Hiçbir şey göremedim.
Niye?
Çünkü ışığı açmamışım. Işığı açtım.
Adam devam et.
Sonra bir baktım dolma.
Eyvah!
Dolmaları yedim, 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 yedim.
İyi halt ettin.
Evet, orada çok kötü bir şey yapmışım. Sonra üstüne ayran içtim. Sonra bir de neydi? Ha, Ramazan şerbeti içtim. Ondan sonra yattım.
Yahu nasıl yattın be adam?
Ha doğru, yatmadım. Dışarı çıktım. Biraz dolaştım. Davulcuyla konuştum. Davulcu bana iş teklif etti.
Niye yahu?
Karnın davul gibi olmuş, birlikte seninle çalışırız. Sen karnına vur, ben davula, birlikte mani söyleriz dedi.
<laughs> Ya adam öyle şey mi olur?
İşte ben de anlamadım. Sonra eve geri döndüm. Baktım sahura az kalmış. Sahurdan sonra yiyemeyeceğimi bildiğim için bir daha yemeye başladım.
Eyvah!
Yedim, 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 yedim.
Eyvah eyvah eyvah
eyvah. Sonra baktım karnım 10 kilo.
Ya olur tabii. Kocaman yemekler yemişsin. Bolca yemek yemişsin. Yahu öyle şey mi olur?
Aa, kalkamıyorum Hacivat.
Ya ben biliyorum ne yapacağını. Birlikte yürüyüş yapacağız, spor yapacağız.
Hı?
Ya spor yapacağız, spor.
Sıpa mı? Ne sıpası be?
Ya spa değil, spor spor. Böyle hareket edeceğiz. 1, 2, 1, 2. Sonra o göbeğin birazcık eriyecek. Biraz rahatlayacaksın.
Eyvah, dur kalkayım ayağa. Ay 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 ay. Nasıl yapacağım? Ah. Hadi başlayalım ya.
Tamam. Eller havaya. Hop bir.
Hop. Bak.
Karagöz kalk.
Anam kalkayım, tamam tamam.
Eller havaya hop.
Eller havaya hop.
Ayaklar demedim be adam. Ayağını niye uzatıyorsun, zaten pis pis kokuyor.
Ay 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 ay, tamam tamam tamam. 1 2 1 2.
Evet böyle. 1 2 1 2 1 2. Şimdi biraz yerimizde sayalım.
Hop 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 hay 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 hay.
Biraz da böyle öne doğru eğilelim. Hop bir, hop bir, hop bir.
Hop bir, hop bir, hop bir. Heh, biraz rahatlıyor gibiyim.
Aferin aferin, devam et. Hadi bakalım, sen güzel spor yapıyorsun.
Evet, ben güzel spor yaparım.
Şimdi koşmaya başla.
Tamam, koşmaya başlıyorum. Hop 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 hop.
Ah çocuklar, gördünüz mü? Karagöz ne yapmış? Sabahtan akşama kadar oruç tutacağım diye akşamdan sabaha kadar yemek yemiş. Yahu insanın midesi belli, bünyesi belli, fazla yemenin zararı var. Her şeyin fazlası zarar çocuklar. Sizler de anneniz babanız böyle bir şey yapıyorsa bence onları uyarın. Aa, Karagöz nerede acaba? Bayağıdır gelmedi. Ne kadar uzun.
Hop 1 2 hop 1 2 hop 1 2 hop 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 hop.
Heh, rahatladın mı?
Evet, rahatladım, oh be. Allah senden razı olsun Hacivat. Sayende artık çok rahatladım.
Karagöz, dediğim gibi bundan sonra iftardan sahura kadar yemek yeme, arada ye. Sahurda da fazla tuzlu şeyler tüketme. O yüzden sen böyle susuyorsun, acıkıyorsun.
Ha, şimdi anladım.
Ah Karagöz'üm, ben seni çok severim. Sana bir şey olsaydı çok üzülürdüm yahu.
Merak etme, bana bir şey olmaz. Sen bana ders verdin. Sen de benim yanımdasın canım arkadaşım. Bize hiçbir şey olmaz.
Ah Karagöz'üm, bu dersi aldığına göre ben de çok mutlu oldum.
O zaman ne diyoruz?
Ne dediğimiz belli.
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Başka oyunlarda görüşmek üzere çocuklar. Haydi bakalım, hoşça kalın.
Hoşça kalın.